Merhaba arkadaşlar. Öyle yorulduk bugün. Canım sıkıldı, bir video atayım dedim. Gördüğünüz gibi sadece matematik. Sadece matematik çözdük bugün. Bundan sonra da işte MEB, TYT, kimyadan şuradan da çözerim. AYT, fizik, AYT böyle bir şeyler yaparız işte. Ne yaptıklarımı göstereyim. Sabah şununla başladık. Barış. Ne diyorsunuz, nasıl gelmiş? İyiyse iyi yazın. Kötüyse bir şey yazmayın, anlarım ben. Ama bence Barış yani ilk deme falan da güzeldi yani. Basit değildi. Bu güzelmiş. Şu güzelmiş. Biraz mantıktan gittim ama. Bu ne? Sınavın kolay sorusu da. Bir tane de olsun deme. Şu güzelmiş. Şu güzelmiş. Bu çok güzelmiş. <clears throat> Sesim çıkmıyor yorgunluktan ya. Az önce matematik hocam bitti. İntegral yaptık bayağı bir. Yoruldum. Şu sayfadaki 3 sorunun 3'ü de güzelmiş. Bu güzeldi. Şu bayağı iyiydi ya. Bu iyiydi. Bu da iyiydi. Ya mallığımıza gitti boşuna. Şu güzeldi. Bu bayağı iyiymiş. Ben bunu biraz sallamasam buldum. Hatta bunu bir izle yazmışım. Şu güzeldi. Şu güzeldi. Bu da güzeldi. Şu bayağı iyiydi. Sağlamdı yani. Sesim niye çıkmıyor ya? Neyse. Şöyle bir test. Şöyle bir test. Bir tane ikinci dereceden denklemler, bir tane karmaşık sayılar. Bugün hocayla değişen değiştirme yaptık. Benim onu bir tekrar etmem lazım. Kötü kaçmış. Neyse. Bunu dün çözüyorduk. Dün şu sarı yerleri çözdüm, yoruldum, burayı bıraktım. Buradan başladık. Bu ne anasını satayım yani. Orijinale geçince her sayfada bir şey çıkıyor.
Doktor yoruldu arkadaşlar. Bunu da çözmem gerekiyordu. Yoruldum, bıraktım artık, yeter yani. Şoför yaptık. Böyle bunları yaptık hocayla. Evet, bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.